Halkçı yönüyle bilinen AK Parti ama bayağı halkçı, öyle böyle seviyelerde olmayan halkçı, dün Meclis Genel Kurulu'nda belediyelerin yurt açma yetkisini iptal etti. Artık belediye yurtları Milli Eğitim Bakanlığı'na ve Gençlik Spor Bakanlığı'na bağlı kalacak. Mevcut yurtların da ruhsatları iptal edildi deniliyor bunun yanında. Şaşırdık mı? Şaşırmadık. Sürekli söylüyoruz ya, AK Parti'nin cemaatlerden gelen blok oyları var. Çok ciddi sayıda oylar bu ve bu cemaatlere de insan lazım. E bu insanları da nasıl sağlayacaksın? Şimdi düz insanları alırsın. Ortaokul mezunu, lise mezunu insanları alırsın. Ama bunlar cemaatleri ileri makamlara yerleştirebilecek kişiler değiller. Üniversiteliler lazım. Onları alıp kendinde yetiştirirsen bir noktadan sonra devletin içine koyabilirsin. Daha yüksek kar oranlarına sahip işletmeler açabilirsin vesaire. Eğitimli kişiler cemaatler için elmas niteliğindedir. E hazır C H P belediyelerine çatır çatır kayyumlar atanıyor. Devlet zaten K Y K yurtlarını çok da önemsemiyor maalesef ki buna geleceğim birazdan. Belediyelerin açtıkları yurtlar cemaatler için başlıca tehditlerden biriydi. Çünkü onun gibi ekstra seçenekler öğrencilerin onların yurtlarına yönelmesini engelliyordu. Bana bile zamanında İstanbul'a ilk geldiğimde ailem öyle bir düşünceye girmişti ya, şu tarikat yurduna mı gitsen diye. Bayağı karşı çıkmıştım, ne yapıyorsunuz siz diye. Zaten beni daha önce iki kere tarikata sokmaya çalıştınız ve bunun bana zararları çok yüksek oldu ve buna rağmen niye siz hala devam ediyorsunuz diye. Hatta geçenlerde babamla bunun tartışmasını yaşadım tekrardan. Hala tarikatlara toz kondurmuyor. Hala Ebu El Sıddıkları dinin bir parçası olarak görüyorlar. Maalesef geçmişte de günümüzde de tarikatlara peşkeş çekilen bir ülke var ortada. Çok ciddi blok oyları var bunların. Çok rahat ilerliyor o oyları yönlendirmelere. Şeyhleri diyor ki şu partiye oy vereceksiniz, tamam. Sorgu sual vesaire yok. Mesela solcularda bu muhabbeti göremiyorsun. Orada ciddi kaos dönebiliyor. Sonrasında şeyhleri nereye isterse oraya yönlendirebiliyor bunlara. Ve karşılığında da partilerden çok ciddi şeyler alabiliyorlar. Aslında partilerden değil de bizden almış oluyorlar. Ama bunun için işte sana eğitimli kesim lazım. Üniversiteliler lazım. Onları da üniversite yurtlarında topluyorsun işte. Zaten ilkokul, ortaokul, lisedekileri sen almışsın. Onları yurdunda tutuyorsun. Ama bu çocuk üniversiteye giderse gittiğinde artık bunlardan kopabilir. Oralarda bir tartışma kültürü içinde sorgulayabilir bunların yapısını. Bunu biraz şeye benzetebilirsiniz. Dondurmalarda, etlerde, meyve sebze işlerinde de oluyor. Soğuk zincir denilen bir şey var. Bir yerden bir yere ulaşabilmesi için onu soğuk bir şekilde taşıman ve muhafaza etmen gerekiyor. Üniversitede bunun son noktası. Eğer orada bir yerlerde bir kopma yaşanırsa, bir kırılma yaşanırsa ürün bozuluyor. Tarikatların çöktüğü çocuklar da böyle. İlkokuldan bir alıyor, üniversite sonuna kadar götürüyor. Yeni dönem C H P belediyeciliği bunu kırmaya çalışıyordu. İşte dün mecliste alınan kararla bu mücadele yok edildi. Bazıları bu durumu alttan almış. E ne olacak ki, bunu seçim propagandası vesaire olarak kullanırlar. Daha fazla oy Kazanırlar diye. Malum partinin üniversiteli kesimden yana bir hedefi yok. Zaten onların arasında oy yüzdesi çok düşük. yüzde yirmi küsür. Orada, oradan kaybedeceği oyu cemaatten çok daha fazlasıyla alıyor zaten. Onlar için bir şey ifade etmiyor bu. O yüzden rahat rahat bu kararları alıyorlar. En kötü şey bu zaten. Eğer malum kesimin bir işine yaramıyorsanız geçmiş olsun. Ya bazı haber sayfalarının altında buna bahane olarak ne yorumlar gördüm ya. K Y K yurtlarını övüyorlardı. Ya Türkiye'de örnek gösterebileceğin düzgün bir K Y K yurdu yok neredeyse. Hepsi sefil şartlarda. Ya öğrenci görüyorsun, Boğaziçi'ni kazanmış, İTÜ'yü İTÜ'yü kazanmış. Yüzde birlik dilimden bahsetmiyorum. Binde birlik dilimden bahsediyorum. Bu ülkeyi kalkındırabilecek öğrenci gruplarından bahsediyorum. Hapishane şartlarına yakın bir şekilde yaşıyorlar yurtlarda. Eskiden bu böyle değildi. Son on yılda daha da beterleşti yurtların şartları ve alternatifi de kalmadı. Yani eskiden şöyle bir şey vardı. Öğrenci K Y K yurdunu beğenmedi mi? Çıkıp ev tutuyordu arkadaşıyla. Şimdi mesela dört öğrenci ev tutmaya kalkarsa üç artı bir evden bahsediyorum. İstanbul özelinde kişi başı sadece tutma bedeli on iki bin beş yüz lira yapıyor. Kişi başı olana. Hep söylüyorum, ben İstanbul'a ilk geldiğimde zaten K Y K yurdunda kalmıyordum ama K Y K kredisi vardı. Onunla ben bu şekilde bir odayı tutabiliyordum. Üstüne faturalarımı da ödeyebiliyordum ve yemek de yiyebiliyordum. En son üç bin liraydı. Kaça çıktı bu? Hadi o üç binle o on iki bin lirayı öde. Ki bunun yanında daha gıdası var, faturaları var vesairesi var. Bir ülke anca bu kadar kendi öğrencisine, kendi evladına karşıt olur. Senin onların şartlarını iyileştirmek için çabalaman gerekirken böyle şeylere başvuruyorsun. Bak şunu desteklerdim. Belediyeler yurt açamaz. Tamam. Cemaatlere de kısıtlama getiriyorum. Tarikatlara da kısıtlama getiriyorum. Ben K Y K yurtlarının sayısını arttırıyorum. Kalitesini çok çok daha yüksek seviyelere getiriyorum. O olabilir. Devletin görevi bu zaten. Ama onu yapmayacağını zaten herkes biliyor. Bir taşla iki kuş vurmuş oldu AK Parti. Hem C H P belediyeciliğinin en iyi kampanyalarından biri olan o öğrenci yurtları ki gerçekten çok kaliteliler. Onun önüne geçmiş oldu. Hem de bir yandan cemaatlerin blok oylarını koruyabilmiş oldu. Geçmiş olsun, ne diyelim. Elimizden de anca bu geliyor. Sizin bu konular hakkında düşünceleriniz nelerdir dostlar? Gelecek podcast'te görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi.